Merhaba sevgili anne adayları. Ben Yenidoğan Yoğun Bakım Sorumlu Hemşiresi Gamze Karadağ. Sizlere bebeğin göbek bakımı ve göz bakımı hakkında bilgiler vereceğim. Göbek bakımında göbek kordonu kanama ve enfeksiyon yönünden izlenmelidir. Göbek bağı yedi on dört gün içerisinde kuruyarak kendiliğinden düşer. Göbek etrafında kızarıklık, akıntı, kötü koku varsa burada enfeksiyon düşünmeliyiz ve bebeği bir hekime götürmemiz gerekmektedir. Anne alt bezini göbek bağının üzerine kapatmamalı, göbeği ıslak tutmamalı ve herhangi başka bir şey sürmemesi gerektiği konusunda uyarmalıyız. Peki göbek bakımını nasıl yapmalıyız? Göbek bakımı için üretilen özel solüsyonlar eczaneden temin edilmelidir. Göbek bağı düşene kadar sabah akşam iki kez şeklinde göbek bağına bakım yapılmalı, göbek bağı kapatılmamalı, kuru tutulmalı ve bebeğin bezi göbek bağının üzerine gelmemelidir. Yeni doğanın göz bakımı, doğumu takiben göz bakımı sağlık çalışanları tarafından uygulanmaktadır. Annenin göz bakımı için ekstra bir şey damlatmasına gerek yoktur. Göz bakımı içeriden dışarıya olacak şekilde silinmelidir. Dışarıdan içeriye sildiğinizde enfekte olma riski yüksek olduğundan uygulama bu şekilde yapılmaktadır. Sevgili anne adayları, sizlere göbek ve göz bakımı nasıl olur bunlardan bahsettim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.